Canlı olarak yayınladığımız Disko Kralı başlıyor. Karşınızda Okan Bayülgen.
Hanımlar beyler iyi geceler. Disko Kralı'na hoş geldiniz. Bugün birbirlerini tanıdıklarından bile şüphe ettiğim konuklarım var masada. Efendim hoş geldiniz. Hakikaten hepiniz şarkı söylüyorsunuz. Hepiniz müzikte bugüne kadar belli yerlere gelmiş insanlarsınız. Çok teşekkür ederim. Beni şereflendirdiniz. Bu gece geldiniz. Elbiseniz çok güzel. Acaba e, döşemeli kumaş mı diye merak ediyorum.
Ee, sevgili Ceyhan Gedik, İzmirli modacı.
Sevgili kim?
Ceyhan Gedik.
Ceyhan Gedik. Duydum galiba ismini.
Evet.
Ceyhan ismi
Ceyhan esasında bir arkeolog. Ee, evet.
arkeolog, belli elbiseden.
<laughs> Yok ama çok şık, çok güzel bir elbise bence.
Çok güzel bir. Buradaki taşlara, elbiselere Ceyhan'a ben de çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum Ceyhan'cığıma.
Bize ne kadar güzel bir hanımefendiyi ne kadar güzel sunuyor böyle.
Şöyle bak, ayağa kalkayım hatta şöyle göstereyim daha.
Evet. E, paketlenmiş gibi bir haliniz var. Çok güzel.
Evet, Ceyhan beni paketledi ve gönderdi sana hediye olarak.
Evet. Harikulade. Vücudunuzun diriliğini nasıl muhafaza ediyorsunuz?
Spor yapıyorum, çok spor yapıyorum. Hem yüzüyorum, hem fitness çalışıyorum, hem de genlerime borçluyum diye düşünüyorum.
Genlerim derken hangi genler?
Anne babadan.
Anne, baba genler.
<laughs> Çünkü annem babam da yani onlar da hem uzun boylu hem de ee,
Ne var, ne kıkır diyorsunuz be? Yok kıkırdanacak bir şey. Gayet ciddi bir sohbet dönüyor aramızda sevgili arkadaşım. Yıllardır beni bu programlarda yalnız bırakmayan Tuğba Özay'la. Evet. E, taşlar gerçek mi?
Swarovski.
Gerçek değil yani.
Çok mu komikti?
Ne oldu? Eyvah! Eyvah, bir gerilim oluştu. Peki hemen şununla kesiyoruz. Hemen, hemen, hemen.
Lerzan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Acayip kilo vermişsiniz. Nasıl başardınız bunu?
Gerçekten aslında çok kötü e, böyle gribal durumlar yaşadım bu sene.
Onu sormadım. Kilo vermişsiniz ha.
O yüzden, o yüzden yemek yemedim.
Ha yemek yemediniz.
Evet.
İki günde bu kadar kilo.
İki günde değil, vallahi iki günde değil.
Bravo. Hep hep mi böyle?
Bir sene, bir sene yakındır böyle.
Nazal yollarda benim gibi enfeksiyon var.
Evet, faranjit, sağ kulak zarında çökme. E, böyle enteresan bir zarında çökme.
Sağ kulak zarında çökme.
Evet. <laughs> Şu anda saçma.
Bayağı müteahhit gibi tıptan bahsediyorsunuz. Hakikaten nasıl?
<laughs> Artık ezberledim.
Ya sağ kulak zarında çökme.
Evet.
Evet, bende de hep e, kışın bir kere bir nazal enfeksiyon oluş.
Sana nazar değmiştir.
Vallahi billahi.
Her gece seni izliyoruz.
Şey döktüreceğim, kurşun.
Maşallah sana.
Çok tatlısınız.
Aklına maşallah.
Çok tatlısınız. Evet, peki. Hemen bir ara daha mı vermemiz lazım? Ben öpüşemiyorum hiç.
Evet, farkında.
Ee, farkındasınız. Evet, peki.
Gelirken bizi öpmediniz gribal em.
Ha, öpüşemiyorum. Yani öpüşemiyorum dediğim e, bu nazal enfeksiyon sırasında e, şey de öpüşemiyorum. Kadınla erkeğin öpüşmesi var ya. O öpüşmeyi de yapamıyorum. E, çünkü ağızdan öpüşürken burun tıkalı olunca nefes almak gerekiyor sürekli.
Kıyamam. <laughs> Üç dakika sonra kendi kendini yok ediyorsun.
Çok. Siz nasıl öpüşüyorsunuz? Hani benimki hadi iki günlük bir senedir, bir senedir.
Ben şu ara hiç öpüşmüyorum. Ben şu ara hiç öpüşmüyorum.
Evet. Siz neyse herkes olsun. Siz öpüşe, öpüşüyorsunuz.
Ben öpüşüyorum efendim.
Evet.
Evet.
Şu küçük aradan sonra devam ediyoruz.
Açar mısın kapıyı?
Kimsiniz?
Açsanıza kapıyı.
Kimsiniz? Niye açayım kapıyı?
Klarnetçi Mehmet Bey'in evi değil mi?
Hayır.
Geçen gün bana bir yardım eli uzatmıştınız. O yardım eli bende kaldı. Onu size getirmeye geldim de.
Ben sizi tanımıyorum bile, hiç yardım eli uzatmadım.
Neden?
Çünkü ben klarnetçi değilim.
Neden?
Ben muhasebeciyim.
Neden?
Müzikle hiçbir şekilde ilgim alakam yoktur.
İyi de neden?
Ya niye açayım sana kapıyı? Peki. Eğer şu dilemmaya doğru cevap verirsen sana kapıyı açacağım.
Sor.
Müzik mi, musiki mi?
Terennüm.
Deixe-me ir, preciso andar. Vou por aí a procurar, sorrir pra não chorar.
Evet, Betül Demir de burada. Hoş geldiniz. Siz de daha da güzelleşmişsiniz.
Hoş bulduk.
Bir şey, yüzünüzde bir şey, ağzınız farklı gibi geldi bana.
Teşekkür ederim. Biraz ruju taşırarak sürdük o kadar.
Ha, hayır ama bir, bir değişiklik var sanki, güzel ama.
<laughs> Yok.
E, Ereğli'de bir konser vermiştiniz.
Hı hı.
O konser sırasında şu açıklamayı yapmışsınız. Okuyabilir miyim?
Tabii.
Hayatımda bu kadar boş bir konuşma ilk defa duyuyorum. Şöyle, ne şanssızım ki, ki yakın tarihte Sevgililer Günü vardı ama bu, bu e, şeyde, e, bu Sevgililer Günü'nde değil galiba, bir önceki Sevgililer Günü.
Hı hı. Konser esnasında. Yok, bu Sevgililer Günü.
Bu Sevgililer Günü'nde, peki okuyorum.
Evet.
Ne şanssızım ki her Sevgililer Günü'nü yalnız geçiriyorum. Eskiden kırmızının uğruna inanırdım. Aşk getirir, şans getirir diye artık buna inancım kalmadı. Yine yalnızım, yine yalnızım. Ben de bu yalnızlığımdan ötürü bu yıl siyah giyinmeyi tercih ettim. Artık aşkı yaşamak istiyorum. iki bin on ikiye girerken de sadece aşk diledim. İnsan dolu dizgin bir aşk yaşarken her konuda daha verimli oluyor.
Hiç böyle bir şey söylemedim. Ben de gazeteyi ertesi gün okuduğum zaman...
Nasıl ya? Bir dakika duralım. Nasıl? El alemin...
Bir kere benim hani uzun zamandır süren bir ilişkim var. on dört Şubat'ta hiç zaman yalnız geçirmiyorum.
Bunu ben söylemiş olabilir miyim?
Kırmızıyı da çok severim. Gördüğünüz gibi yine bir kırmızı ruj söz konusu yani.
Ya bir adam kim bunu tamamen yanlış yazabilir?
Bilemiyorum. Ya inanın bilemiyorum. Yani ben konserde demeç de vermedim zaten. O kadar soğuktu ki o gün hava.
Bu nasıl olabilir? Bunu nasıl birisi yazabilir? Bu kadar bu kadar yanlış şeyi birisi nasıl yazabilir?
Bilemiyorum. Ya konserde tek yapabildiğim şarkı söylemekti oraya gelen kalabalıkla beraber. Çünkü çok kalabalıktı o soğuk havaya rağmen. Dedim ki tek yapabileceğimiz bir şey var. Şarkılar söyleyerek ısınacağız. Çünkü <laughs> diyaframı sürekli çalıştırıp nefes alıp bir şekilde ısınalım dedik. Ve ısındık yani. Bir tek o.
Niye adamı işaret ettiniz?
O iyi bilir diye. <laughs>
Niye diğerleri bilmez mi? Tuğba Özay bilmez mi? Diyaframın diyaframı bilmez mi onlar?
Herkes iyi bilir. E, Emir'le çok yakın arkadaş olduğumuz için o sebepten ona döndüm.
Arif abicim bilmez mi? Bunca yılın sanatçısı bilmez mi?
Bilmez olur mu? Asıl onlar bilirler. Bizden çok daha iyi bilirler.
Ömür Göksel bilmez mi? Niçin o?
En en çok Ömür Bey bilir.
Niçin? Niçin o?
En çok Ömür Bey bilir.
Peki. Peki bu sizin lafınız olabilir mi bu?
Vallahi olabilir. En, ben uyuyorum bu açıklamaya. <laughs>
Evet. Çok saçmaymış hakikaten. Peki Arif abi size sorum şu. Aşağıdaki üç sıfatı üç konukla eşleştirir misiniz? Masamızdaki, yanınızdaki hanımlar ve karşınızdakilerle. Tombul, izansız, akil.
Tombul yok.
Bana niye baktınız?
Bakıyorum şimdi tombul yok.
<laughs> Tombul.
Bayan, bayanların işi de forumda.
Formda evet, kesinlikle öyle.
Forumda.
Tombul. Peki tombulu daha sonraya bırakalım. İzansız.
Şimdi yine sola doğru.
Yok.
Peki akil. Şimdi zarif adama bu soruyu sorarsak kim değil kim? Ömür, Ömür Bey'i gösteriyorsunuz.
Tuğba Hanım.
Tuğba Hanım. Akil mi Tuğba Hanım?
Evet.
Akil misiniz efendim?
Bilemiyorum, Arif abi öyle uygun gördüyse anlamını da açıkçası
Yalnız akil, akil erkekte olur. Akiledir. Akile
Akile, evet doğru,
Akile'yle
olması lazım.
evet.
Tabii evet.
karıştırdım, evet.
<laughs> Dolayısıyla sonuç
Yani
Evet.
Ömür abi çıkıyor.
evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ne saçmaymış. <laughs> Peki, bugün günlerden hangi gün biliyor musunuz?
Cumartesi.
Bravo, hayır. Bugün Dünya Batarya Günü.
Hepimizin bataryası bitti.
Evet, Batarya Günü. Günün anlam ve önemine binaen mesajınız ne olacak acaba? Dünya Batarya Günü ile ilgili. Hakikaten bugün Dünya Batarya Günü değil mi? Gerçekten Batarya Günü her gün. Çünkü dün Kediler Günü'ydü galiba. Bugün de Dünya Batarya Günü.
Kimsenin,
on sekiz Şubat bin yedi yüz kırk beşte doğan ve elektrik bataryanın mucidi İtalyan fizikçi Alessandro Volta'nın, bakınız Volta adı da doğum günü olduğu için bugün seçilmiş. Dünya Batarya Günü ile ilgili mesajınızı almak istiyorum.
Ka- kaç senesinde doğmuş dediniz?
kimsenin, kimsenin,
Efendim, ee, bin yedi yüz kırk beşte.
Kaç senesinde doğmuş? Ha, benden büyük.
Evet.
kimsenin, kimsenin ruhunun bataryası bitmesin.
Ee, Ömür abiyle konuşmadınız mı?
Sorduk.
Şakalara ne zaman başlayacak diye. İlk bir saat bari bize izin versin. Neyse, buyurun efendim, sizin mesajınızı alıyorum.
Kimsenin ruhunun bataryası bitmesin.
Çok güzel bir mesaj.
Güzel.
Mutlaka YouTube'a koyalım. Herkes bundan yararlansın. Kimsenin bataryası bitmesin.
Ama gerçekten öyle. İnsan kendini yorgun ve mutsuz hissettiği zaman bence telefonun bataryasının bile işe yaramadığı bir zaman dilimi başlamış olur, değil mi?
Günde kaç telefon açıyorsunuz?
Of çok.
Siz efendim? Arif abi.
Pek açmam telefon.
Ben de açmıyorum artık hiç.
Pek açmıyorum.
Siz konuşuyor musunuz telefon?
Çok konuşuyorum.
Çok konuşuyorsunuz.
Ben de konuşmayı seven biriyim.
Siz de konuşuyorsunuzdur.
konuşuyorum.
Kadınlar çok konuşuyor.
Yani son zamanlarda yani gerek e, basında gerek de yani bugün profesörlerden duyduğumuz beyne büyük zararı var diyorlar cep telefonunun.
Ha.
Yani ileride bu tahribatlar çıkıyor diye duydum.
Tabii kişilerin beyni varsa tabii.
Şimdi değil.
Bir de o var.
Yani
<laughs> Herkeste yok o.
evet.
Bir dakika, siz bir şey yapmayın. Ben e, Ömür abinin e, şeylerinde alkışı ben koyacağım. Aldığınız en esaslı intikam neydi? En esaslı intikam. Adamın arabasına bıçak saplamak. Arabayı havaya uçurmak.
Mesela ne olur?
En sevdiği çantasını ya da kalemlerini ya da...
Onu bensiz bırakmak.
Au.
Evet. Bence bundan daha büyük bir intikam olabilir mi?
Au. Sizin efendim hanımefendiciğim?
Hiç intikam almadım.
Hiç almadınız. Siz efendim almışsınızdır. Ateş etmişsinizdir siz. Böyle bir şey yok mu?
Lerzan'a katılıyorum. Bence en büyük intikam e, bir insanı kendinden mahrum bırakmaktır.
Evet.
Bence.
Evet peki. Bunlar yalan tabii değil mi?
Hayır.
Şakır şakır ağlarken böyle bir şey düşünülür.
Tabii ağ
<laughs> Gitti filan.
Ya ağlıyoruz, evet ağlıyoruz, acı
ağlıya zırlıya.
Ağlıyorsunuz.
Ağlıya zırlıya.
çekiyoruz ama e, tabii ki.
Acı çekiyorsunuz. Ne düşürdünüz? Bir şey düşürdünüz ama telefonu düşürdünüz.
Telefon düştü. Evet.
Ha, telefonda hiç konuşmam.
Gizli gizli telefonu vardı orada, telefonu düşürdü. Evet.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurunuz efendim.
Çok ciddi söylemek istiyorum.
Dikkat, dikkat.
Evet. Resmen ciddi konuşuyorum.
Tamam.
Evet. <laughs>
Buyurun.
Dünyada en güzel şey yaşam.
Hakikaten yaşam. Ee, insan güzel yaşayarak ölümden intikam alabilir.
Güzel.
Değil mi? Ben güzel yaşayaraktan, uzun yaşayaraktan, ölümü geciktirerekten ölümden intikam alıyorum.
Ama en sonunda ölüm geliyor, o da...
O son perde acıklı zaten,
Sizden intikam alın.
Evet, evet, o da
evet.
Ondan
intikam alıyor.
Son perde zaten acıklı bitiyor, evet.
sonra ölüm senden intikam alıyor.
Ölüm sende. Siz bir iç çektiniz, neden?
Ay, çok güzel bir laf etti çünkü bu kadar hani yaşama bağlı olmak harika bir duygu.
Güzel.
Evet.
Acayip.
E Tanrı'nın bir lütfu efendim.
Niye? Yaşlı muamelesi mi yapıyorsunuz?
Evet. <laughs>
Estağfurullah.
Bu kadar yaşama bağlı olmakta.
Hepimizden genç Ömür Bey.
Ah, yaşlı deyince bir şey geldi aklıma. Kısacık anlatayım.
Dikkat, dikkat geliyor.
Evet. <laughs> Efendim adam yıkanmış. Kurulanıyor, kurulanıyor, bir türlü kurulanamıyor. Öyle bir vaziyette ki ya diyorlar üstü e, hayır, sana, sen alınma sakın.
Ömür abi bana niye bakarak anlatıyorsun?
<laughs> Hala ıslak olduğunu görünce diyorlar ki niye hala ıslaksın sen? E bugün benim yaş günüm diyor. <laughs>
Mükemmel. Siz eğleniyorsanız sorun yok.
Tabii ne güzel. <laughs> Çok mutluyum. <laughs>
Peki. Özge Kılıç İstanbul'dan arıyor. Buyurunuz efendim. Özge Hanım.
İyi akşamlar Okan, nasılsın?
İyi akşamlar. Vallahi gülmekten kırılıyoruz. Buyurun.
Ay ne güzel, seni mutlu görünce biz de mutlu oluyoruz ya. Seni o kadar seviyorum ki çok şükür sana bağlanabildim yani.
Tabii, tabii.
Yıllardır arıyorum arıyorum. Nihayet ulaşabildim yani. Ve özellikle çok da moralimin bozuk olduğu bir zamana denk geldi. O yüzden çok sevindim.
Reyhan bir tane akıllı buluncaya kadar beş dakika daha sürdürürüm programı. Beş dakika sonra bitiririm. Bir akıllı lafa kadar. Evet, buyurun.
Bitirme, bitirme. Seni çok seviyorum. Gerçekten idolümsün yani. Gerçekten bu akşam unutmayacağım. Tarihini atıyorum. Ee, benim Tuğba Özay'a sorum olacaktı.
Evet.
Mümkünse Tuğba abla iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sizi de gerçekten çok seviyorum. Uzun zamandır ekranlarda göremiyorduk sizi. Bildiğim kadarıyla bir albüm çalışmanız oldu. Kliplerinizi de internetten takip ettik. Aynı zamanda modelliğe hala devam ediyor musunuz acaba?
Hayır, modelliği e, yaklaşık iki buçuk sene önce Yıldırım Mayruk defilesiyle sonlandırdım modellik kariyerimi.
Hı hı.
E, iki senedir,
Tekrar oyunculuk yapmayı düşünüyor musunuz peki?
çok özür dilerim duyamadım.
Ee, tekrar oyunculuk yapmayı düşünüyor musunuz peki?
Oyunculuk.
Uzun zamandır ekranlardan ayrısınız.
Oyunculuk, oyunculuk, evet.
Daha önce de bir oyunculuk tecrübeniz olmuştu sanırım.
Evet, e, oyunculukla ilgili birçok çalışmam oldu. Birçok